Arkadaşlar. Nasılsınız? Böyle mal mal girişler yapalım. Hadi başlayalım. Bir.
Bir, iki.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün efsane bir içerik yapacağım.
Bu hikayede yanan biz olduk.
Şimdi Taner'e tırnak bakımı, dudak bakımı, dirsek bakımı.
Dudak yok.
Ya var, nemlendireceğiz.
Dudak yok.
Kurumuş, çatlamış, baksana. Puruşmuş.
Bir şey yok, bir şey yok, güzel.
Saç bakımı yapamıyoruz çünkü kendisi kel. Dazlak.
Ben bunu da hissettim.
Sonra da en son çok güzel bir şey yapacağız. Şaşıracağınız bir şey yapacağız. Yüz yogası ve yüz masajı.
Ne ya? Yoga moga. Bakalım.
Şimdi başlayalım mı? Heyecanlı mısın?
Al.
Hemen altına bir.
Tek bir el mi?
İki. Ama istersen farkını görmek için tek bir yapabiliriz.
Tamam.
Öncesi sonrası yapmak istersen şöyle.
Tamam.
Masam kirlenmesin. Hayır öyle değil. Bunu alıyorsun. Elini böyle batırıyorsun. Batır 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 batır.
Sen ne yapacaksın?
Sen batır batır. Batır iyice böyle. Sok içine sok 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 sok. Evet. Sok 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 sok. Heh. Hepsini alma canım. Bitirdim malzememi.
Hı.
Gitti ürünlerim. Sonra ellerinize yumuşak yumuşak nasıl kullayacağız?
Tuz lan bu.
Hayır. Şeker.
E tamam, tuz şeker, ikisi de tuz.
Influencerların çok çok öve öve bitiremediği hızlı manikür.
Hızlı mı?
Aynen. Bakalım sen de işe yarayacak mı?
Kaç para bu?
Bilmiyorum ki. Şimdi şöyle şöyle, neyse ben yapayım diğer eline. Diğer elini niye yapmayayım? Bakacak mısın farkına yoksa
Bakayım. Ne fark var?
işe yarıyor mu? Influencerların öve öve bitiremediği bakım serileri işe yarıyor mu?
Pis kokuyor ama bu ya.
Yağ kokuyor.
Bu nasıl? Nasıl ya, bu ispirto gibi bir şey kokuyor.
Hı. Şimdi
Ne yapacağım?
lavaboya. Dırırım, dırırırırım.
Sen de alınca daha iyi değil.
One eternity later.
Ellerini yıka bakalım. Nasıl? Yumuşacık oldu.
Çok yakışıyor. Bu ne ya?
Yağ var çünkü içinde.
Yıkayayım mı sabunla?
Hayır hayır hayır. Özelliğini kaybedeceksin.
Böyle özellik mi olur?
Tam kurula bak, göreceksin, bebek poposu gibi olacak ellerin.
Ne gibi?
Bebek poposu gibi.
Oo.
Bence normalim daha iyi.
Hayır.
Normalim daha iyi.
Şimdi şöyle güzel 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 süreceğiz.
Bak.
Bunu da ben süreyim.
Geç çıkar.
Güzel kokuyor değil mi?
Hmm. Bir şey gibi kokuyor.
Ne?
Kentin ülkenin de bayram çikolatası var.
Kahve.
Hmm. Kendime bakabilir miyim?
Dur güzel süreyim mi?
Benden bu ömrümü çalanı getir. Saçlarını yol getir.
Alnına da süreyim mi?
Ne bileyim. Sesim nasıl arkadaşlar? Yoruma yaz. Harcanıyoruz tuvalet köşelerinde. Bitmedi mi ama?
Yüzüm büyük, ne yapayım? Ürünümün çoğu bitti zaten.
Sanki dinozor yüzü var.
Kamerada göstersene. Ne kadar güzel sarın. Şimdi ovala ovala ovala. Ben ovalayayım.
Sen yapacaksın tabii. Ben bir şey yapmıyorum.
Şöyle bebek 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 bebek. Şöyle masaj yapalım. Bunların hepsi ücret karşılığı.
Güzel.
Evet, ücrete tabi.
Benim ihtiyacım yok ki bunlara.
Her hizmetimin bir bedeli var.
Zaten ben alıyorum bunları. Neyin parasını istiyorum ben?
Ah. Daha çok ürün alabilmem için.
Anlatayım. Şey.
Burun temizleyici daha ne
Bakın. Bu ne böyle? Yana.
Ne yana?
Yanay. Yüzüm yanıyor yüzüm.
Hayır. Bebek. Hı, nasıl oldu? Dokun bakalım cildine.
Benim doğal halim daha güzel.
Hayır.
Bu burnum kızardı niye?
Böyle şey cildin hassas ya ondan.
Necilerim?
Cildin hassas ya.
Ha ben de şeycilerin anladım.
Hı. Salonda görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Ama hiç, hiç tavsiye.
İnşallah güzel olmuştur.
One eternity later.
Uykum mod on. Şimdi kuruyan cildimize nemlendirici sürelim.
Umutlarım kurudu ki o efsane kurudu. Benim cildim daha temizdi, daha güzel.
Önce gözler. Yorgunluktan, oyun oynamaktan.
Ben oyun oynamam.
Yalan söyleme bu arada.
Hayatta, ya hayatta, hayatta.
Ya seyircilere yalan söyleme bari.
Hayatta. Benim oyunla işim yok.
Önce gözler. Hı. Şimdi bu biraz beklesin, nemlensin iyice. Göz altları. Dudaklarını dirseklerine bak, şey yapalım. Getir dirseklerini. Of var ya, getir getir getir.
Doktor Tuna.
Oo, niye buraların böyle oldu senin islik gibi?
Bak. Doğuştan öyle. Bu kadar mı?
Evet. Dirseğe ne yapmamızı bekliyorsun?
Bu bakıma mı para vereceğim? Vermem. O ne ya?
Dudak. Kapat gözlerini. Kapat.
Tamam yeter.
Ya hayır ya, hiçbir şey yaramadı yaramadı.
Yeter, ben oyalayacağım.
Yaramadı, bir azıcık dur.
Bunlar düşecek. Bak çok sallıyorsun dudaklarını.
Tamam.
Dudakların çok büyük. Tamam yeter. Hı. Ne bu?
Ne? Şöyle şöyle yap bakalım. Şöyle şöyle şöyle.
Para vereceksem yapacağım. Böyle yatayım ben. Ha.
Çevir bakalım, çevir bakalım. Of, böyle rahat edemiyorum ben.
Döneyim sana, otur.
Bir ayak kazası daha yaşamak istemiyorum.
Az önce ayağını ezdi de otururken. Nasıl bir beceriz?
Of, bakın Allah aşkına şu parlaklığa bakın, şu parlaklığa.
Yani ya siyah nokta falan var mı?
Hayır ya, göz altında ne siyah noktası be?
Aa, gitmez.
Oh, yedirdik yedirdik yedirdik.
Parlak oldu mu?
Var ya, parıl parıl parlıyorsun.
Hı?
Sahne ışığın o kadar belli ki şu anda.
Tam sırası gelmiş.
Gel. Kocaman bir alın. Yanak.
O saçlardan öyle kel.
Bunu sen sür. Ben süremem. Ben de kendime süreceğim, sonra yüz masajı yapacağız.
Ne o?
Yüz masajı.
O ne?
Şimdi göreceksin.
Ne işe yarıyor?
Yüzü böyle nasıl diyeyim, gel, botoksuz. Hani botoksa ihtiyacın olmayacak çok fazla. Ben
Benim, benim ihtiyacım olsa da yapmayacağım.
bu kırışıklıktan öl. Şimdi
Ben doğal bir... Bu ne?
yüz masajı uygulaması.
Kaç dakika?
Ama bunu tabii ki de yağ ile yapacağız. Avokado, soğuk sıkım avokado yağımı getireyim.
Bana o çubuğu getir, ben onu yapayım.
Hayır, böyle böyle yapacağız yapacağız.
Bunlar hep sizin için.
Hı.
Ben ne hallere girdim ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi bunu bir videodan yapacağız çünkü ikimiz de yeterli bilgiye sahip değiliz bu konuda.
Görüyor musunuz? Her yerim krem zaten. Bir daha niye sürdüm ben?
Hı.
Şöyle.
Oo.
Bende sakal var. Bunları yapamam ben.
Bak bak.
Benim sakallarım var. Ben buralar bir de alır.
Bak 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 hadi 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 bak şöyle şöyle şöyle. Evet, tam kafanın üstünden kafanın üstünden.
Ulan kafamın üstünden o yapamıyordu.
Şöyle şöyle şöyle.
Sakalım acıyor. Sakalım bak. Bu bana göre bir şey.
Ha.
Hemen hadi.
Hı, bak ne güzel. Dudaklarınla sakalınla <laughs> değil ya. Of mızıkçısın ya. Bunu da yapacaksın ama bunu da yap.
Masaj yapıyorum.
Hah, bak bak bunu yap. Bak bu üstte. Ha. Oo, bak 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 bak. Oo.
Güzel güzel. Mükemmel. Erkeklerin hiçbirine tavsiye etmiyorum. Bu nedir ya?
Hadi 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 hadi. Bak yap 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 bak kadın yapıyor. Oo.
Son hadi son. Yaptın daha.
Bak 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 hadi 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 izle kadını izle izle. Bak bak.
Öyle yapana kadar böyle yap.
Hayır ama gerdirmek için yapıyor. Gerdirmek için yapıyor.
Ha gördün.
Tuttun. Şöyle.
Ha tutuyoruz mu? Pardon, sorry.
Oo, bitir bitir.
Benden bu ömrümü.
Hadi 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 hadi.
Boynum ağrıdı. Boyun fıtığım var benim.
Heh.
Boynum ağrıyor.
Ee.
Boynum nasıl kütlüyor biliyorsun. Lütfen.
Bu, bu ne? Peki bu el ne?
Böyle değil mi?
Hayır kadına bak. Oo, bitti.
Ha yüzden boyuna, oradan bacaklara, kollara inecek.
Hayır hayır. Kadın diyor ki gevşe diyor. Gevşe rahatla. Heh. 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 Hadi bakalım.
O kalın kaşlar için.
Hayır canım.
Doğru yap ya. Oo. Heh.
Ben bunu yaptıklarını her gün yapıyorum sana.
Yalancı.
Yalan.
Bakayım. Bak burası daha yukarıda.
Ne için?
Daha yukarı çekildi.
Ne için ama?
Şu an şöyle açık herhalde, bak şöyle.
Ben hiçbir şey yapmadım ki. Yalandan durdum böyle, parmağımı vurdum. Bu var ya işte hep bunlar psikolojik.
Benim aldım peki?
Hayır.
Tamam, düzenli yaparsak olur.
Ya ne işim var benim botoksla ya?
Botoks değil, yüz masajı, yüz.
Ya yüz masajı.
Cildine, bedenine güzel davranacaksın.
Ben cildime, bedenime güzel bakıyorum. Bıyıklarıma da bakıyorum. Olmayan bıyıklarıma.
Hadi bak çok az kaldı. Şimdi şu, şu hareketleri yapacağız. Çok güzel. Şu oraları gerdireceğiz.
Görüşürüz.
Ya hadi ya, azıcık kaldı. Onları hadi.
Ya yok, ben yapmam bunları. Tamam ben burada durayım, seni izle. Ben seni yönlendireyim. Koçluk yapayım sana.
Dur tamam dur dur. Bak. Bak. Şöyle yerleştirdim. Gıdına gıdına şöyle. Oh. Bak bak bak. İyice gerdi gerdi. Bana bakarak yap işte.
Hı. Bıktık ya.
Oh.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayalım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ve bir de bir dahaki videoda ne çekmemiz gerektiğini yorumlara yazar mısınız?
Gerektiğinde değil, ne istiyorsunuz? Ne izlemek istiyorsunuz?
Evet.
Bunu yazarsanız sana ikna etmem daha kolay olur.
Aynen.
Bu videoda
Bak bu videoda eziyet çektim ben. Bak sizin için nelere katlandım.
bu içeriği beğendiyseniz aşağıya yazar mısınız lütfen? Çok güzel bir içerik buldum. Bebek gibi yaptım. Biliyorsunuz parlıyor cildi, parlıyor.
O güneş. Güneşten kaynak.
Hayır, cildi çok güzel parlıyor. Lütfen aşağıya beğendiyseniz beğeni tıklamayı, abone olmayı <laughs> İkna edemiyorum lütfen. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Umutlarım.